Arkadaşlar, Umut Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta bugün Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Alperen var.
Ben senin iki, bir yanındayım.
Alperen, evet, şu Cake Boy e, yanındaki Alperen arkadaşlar.
Zıplıyorum. Bak zıplıyorum.
Cake Boy da çömeldi. A Alperen arkadaşlar.
Bak şu zıpladım.
Oğlum şu Cake Boy ne ayak lan?
Ha, bak görüyorsunuz.
Evet. Evet, e, Alperen e, hemen gel, tamam mı? Gidelim şuradan.
Hangi eve gireceğiz?
Oğlum şu Cake Boy şekil yapıyor.
O mavi eve gidelim mi?
Olur abi, oraya doğru koş, tamam mı?
Aynen.
Beraber gidelim daha doğrusu, tamam mı?
Aynen. Hiç sandık almayalım.
Sen gel benimle. Abi alalım mı?
Sen al ya da ben oraya uçmuş olurum.
Abi gel gel, ikimiz ikimiz de alalım.
Hayır sen al, sen al.
İkimiz de alalım.
Yok ben almayacağım.
Sen maviye mi eve mi gideceksin direkt?
Aynen. Sen de gel, onları alıp yapalım.
Tamam, ben bize eşya alıyorum, tamam mı?
Tamam. İnşallah kapabilirsin.
Oho abi ne yaptım ben?
Ne yaptın? Vallahi.
Abi demirim vardı, kayboldu. İki tane demirim var. Demir kılıç yapıyorum. Yaptım sayılır.
Uuu, bu evde doluymuş.
Demir demir kılıç yaptım, gitti.
Her şey var. Umut, bu evde her şey var.
Niye olmuyor şu demir kılıç abi ya?
Bende demir balta var. Taş kılıç var. Ee, dur.
Ballı. Oğlum ne yapıyorsun?
Altın kılıç var.
Evde misin?
Mavi evdeyim. Bak görüyor musun beni, tepedeyim.
Evet evet. Dur dur, dur geliyorum. Gel içeri girelim. Sandık var mı? Burada var.
Aldım işte onu ben aldım.
Dur bak, iki tane başlıkta şey koyuyorum, ayakkabılık al. Abi ayakkabılı alma. Geri atar mısın? Geri koy sandığa gel.
Bende değil ki.
Abi şu fazla şunu koyar mısın?
Demiri.
Aynen.
O benim çok işime yarar.
Abi stick koy bari. Bir şeyler koy abi işte. Ee, yiyelim de abi.
Bir pasta yiyelim.
Hayır hayır gerek yok.
Gerek yok mu?
Canımız var. Abi e, sen bana fazla zırhını koy. O sandığa.
Şey var.
Abi yok olduk. Kendi kendine.
Hop, hop.
Sağ ol.
Çabuk al çabuk.
Abi stick var mı sende? Demir kılıç yapacağım.
Demir kılıç.
Yok mu?
Stick yok bende.
Gel aşağı inelim abi.
Tamam. O orada var mı daha?
Gel.
Hiç bilmiyordum ha orayı.
Bilmem. Ne?
Burada ne var lan?
Buradan çıkış yok. Gel yukarıdan çıkalım hemen.
Hiç şey de yokmuş ha.
Abi ortada bir stick alırsam çok güzel olacak.
O mavi ev var ya, güzelmiş.
Biri ölmüş galiba. Abi işte burada bir şey var.
Tam şekil.
Aş aşağı indim ben direkt. Gizli bir yer. Şurada bir adam var.
Değilmiş.
Adam var, gördün mü?
Dal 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 dal. Gelişine dal. Nerede? O şu dev eve gidelim mi?
Dur boş ver. <clears throat> Boş ver.
Şu şu.
Sen beni bir koru. Ben bir işimi halledeyim. Tamam mı?
Tamam.
Sonunda abi kavuştum demir kılıcıma. Al şu demir bal.
Ben fakir kaldım.
<laughs> Vah.
Neredesin?
Oha. Kayboldu demir kılıcım abi. Oha.
Arkadaşlar çok kötü bir şey. Demir kılıç kayboldu.
Şu. Aa, tamam aldım aldım.
Bu ben de demir baltaları aldım.
Arkadaşlar gerçekten çok kötü bir şey. Al o demir baltaları.
Aldım ikisini de.
Yemek var mı fazla?
Var bir tane havuç var. He, pasta yiyelim hadi. Benim de karnım aç.
Yok yok hayır hayır. Ee, o karın doyurmuyor. O can dolduruyor abi.
He.
Şu sandığa bana yem koy, e, yemek koyar mısın?
Havuç.
Bir tane havuç koy yeter. O tavuk sandık kalsın abi.
Havuç.
Havuç koy yeter.
Tavuğu ben yiyeyim. Çünkü karnım aç benim de.
Benim de aç abi.
Lan!
Hey hey hey.
Ben kim bana sana vuruyor?
Hey hey bilmiyorum.
Görünmez adam.
Görünmez biri var. İşte pasta koy çabuk. Pasta koy.
Pasta.
Koy koy koy.
Nerede nerede? Neredesin?
Hayır yere koy yere koy. Koy yere işte bir yere. Koy bir yere koy.
Ye ye. Koydum. Ve ben ölüyorum.
Biri vuruyor sana.
Kim var lan?
Kaç ka kaç buradan.
Lan biri beni vuruyor.
Kaç buradan. Görünmez adam gibi bir şey abi. Ne oluyor? Kaç etrafa doğru. İkimizi birden kovalayamaz.
Aynen. Oo, zırh buldum.
Beni kovalıyor. Benim peşimde abi. Abi öleceğim.
Dur bekle, ben de senin arkandayım.
Abi benim arkamda mısın? Ben ölsem e, eşyalarımı al bari, tamam mı? Bir fakire sadakam olur.
Tamam.
Abi
Arkadaşlar.
sandık yeniden sen ortaya git abi.
Görünmez adamlar var.
Ay çok saçma. Abi ortaya git bari. Sen kurtulursun. Ben her şekilde öleceğim gibi geliyor.
Aha, adam senin peşini bıraktı galiba. Oo, pasta. İki tane tavuk. Zırh. Oo, ben set yaptım kendime.
Oğlum pasta pasta koy yere, geliyorum.
Ee, kafalık yok mu? Gel gel gel. Neredesin?
Ortaya geliyorum.
Ortaya mı?
Geliyorum işte senin yanına.
Ben geçtiğin yerdeyim.
Ortada mısın sen?
Hayır. Bak.
Ortaya git çabuk.
Ortaya mı?
Arkamda mısın sen?
Aynen.
Pasta koy yere abi çabuk.
Ha, gördüm seni.
Çabuk pasta koy çabuk, öleceğim abi. Açlık vuruyor. Tamam.
Hadi ye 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 ye.
Oh biraz iyi geldi. Abi o görünmez adam neydi ya?
Bir tane daha var bende. Pasta galiba.
Koyma abi.
Koymayayım mı?
Abi niye vurdun bana?
Kim?
Sen.
Ben sana mı vurdum?
Yanlışlıkla vurdun. Abi biraz sesini kıs lan. Tamam. Senin sesini biraz hallettim.
Tamam.
Abi sesini kıslayın.
Umut.
Alperen.
Herkes öldü galiba.
Başlığın mı yok sadece senin? <clears throat> Gel bak şu sandıklarda.
Aynen. Umut, herkes öldü galiba.
Alperen.
Başlık aldım.
Çok güzel şeyler var.
Oo ben e, demirdir. Ay şey oldum.
Elmas aldım, elmas aldım. Elmasın var mı?
Yo. Yok.
Yok mu be?
Ben nasıl oldum? Takım oldum değil mi?
Yakıyor.
Bak şimdi. Hayır hayır.
Gördüm. Bir elmas daha var. Elmas kılıç yapıyorum.
Yap.
Aa. Yok oldu elmas kılıcım. Ne, bu ne lan? Bir tane elmasım var ama. Abi galiba bir sandıktan hani bazen oyun takılıyor, iki elmas geliyor. O olmuyor galiba abi.
Evet.
Elmas kür...
Oo sandıklar yenilenmiş.
Elmas kürek iyi mi abi?
Haberim yokmuş. Ş- galiba ikimiz kaldık ha.
Vallahi şüpheliyim. Abi elmas kürek iyi mi? Elmas kürek mi? Şey, e, demir kılıç mı?
Elmas kılıç. Demir kılıç. Ay pardon pardon.
Vurma!
Pasta ilk.
Tamam. Koy bir tane yere. Koyma koyma.
Lan pastam nerede?
Koyma. Yemek ye yemek ye.
Pastam nerede lan?
Abi sen bir sandığa boşalsana.
Boşaltacağım da.
Abi şunları giy.
Giyeceğim giyeceğim.
Bok gibi lan onlar. Abi tamam diğerlerini koy abi bence sandığa.
Yani.
Boş yer tutmaz. Abi sen de taş kılıç.
Şimdi şunu koyayım, şunu şunu şunu.
Şu demir baltayı kullansana abi sen.
Dur, kullanacağım.
Abi ben sana elmas kürek yapayım mı?
Koy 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 koy. Evet yaparsam iyi.
Özür özür özür.
Lan kim bana vuruyor?
Zırhın dış, zırhın ve yemeklerin dışında hepsini koy. Diğer sandığa koy.
Evet, her şeyimi koydum neredeyse.
Abi elmas kürek veriyorum. Bak bunun kıymetini bil, sandığa koyamaz. O diğerine.
Yani burayı ben doldurdum.
Açtığıma.
Tamam.
Abi bak.
Şimdi şimdi nereye kazayım istiyorum, bir isteyen istediğim bir yer var mı?
Oğlum kazamıyorum ki. Üf, yapma lan.
O çıktı, ölüyorum, ölüyorum.
Abi. Abi ne yaptın?
Kaz kaz.
Çık zıpla.
Oh kazarak çıktım.
Pas canın kaç. Yemek ye yemek ye.
<laughs> Yemek yiyeceğim de. Yemeyeyim mi?
Abi sen şu sandığa yemek koymuştun. Yanlışlıkla. Gel gel sana yemek veriyorum aç sandıktan.
Tamam.
Şu açtığım sandığa bak. Üç elma var.
Tamam.
İki de ekmek var, al onları. Abi bak o altın kılıcı kullanma. De, elmas küreği kullansana.
<laughs> Nerede? Heh.
Boşuna mı verdim? Abi onu kullan tamam mı? O çok iyi bak.
Tamam.
<clears throat>
Ha ne oldu?
Şu orta şunu öldür.
Ha. Oo şunu şunu. Lavat. Oo üç kişiyiz birader. Sana ne olur? Sana yer yok.
Ben de ben de ben de ben de.
Sana yer yok burada.
Ben de dalma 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 bana.
Oo. Dalmayacağım, karnım aç benim.
Abi benim benim ne oldu? Benim tüm eşyalarım gitmiş.
Çüş.
Gördün abi demir settim ben neredeyse.
Aynen.
Bak bak hile değil mi bu?
<laughs>
Hazır mısın abi? Abi bana şunları versene.
Bekle.
İki tanesini.
Bekle.
Aynen ikisini atsana abi bana.
Ya ben ne giyeceğim?
Abi sende var zaten aynıları.
Onu giy.
Ben şunu alayım.
Ha, göğüslü at bari abi. At.
Lan! Bir tane daha.
Yakaladım. Tamam atma.
Göğüslük geliyor.
Kendine at. Kendine ay.
<laughs>
Bende var o. <laughs> Sende yok mu bir şey? Tamam var. Tamam. Tamam. Göğüslüğüm yok abi, ver bende.
Göğüslüğüm nereye gitti?
Var bende, var bende, al al al. Atıyorum.
Hadi.
Çok hızlı al.
<laughs> Tamam.
Koş peşinden, koş koş çabuk koş.
Lan! Ah.
Tamam giy. Hazır mısın? Aa, abi karşıma geç bir dakika.
Tamam geç.
Hazır mısın abi?
Bekle. Tamam.
Bekle.
Bekle ben de bir kendimi hazırlayayım.
<laughs> Çok heyecanlı.
Bütün kılıçlarımı sıraya diziyorum.
Dalayım mı? Şaka yapıyorum.
Bekle lan.
Şaka şaka şaka. Hile olmasın değil mi abi?
Aynen.
Abi bak abi dur diye e, bağırırsak duralım, tamam mı bak?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Lan!
Abi koynumda dur dur. <laughs> Şaka. Koynumda yılan beslemişim. O elmas küreği ben yaptım lan sana. Koynumda yılan beslemiş.
Kendimi öldürüyorum.
<laughs>
Lava!
Yeah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Mutlu son oldu.
Görüşmek üzere.
Mutlu son oldu değil mi Alperen?
Evet.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın.